Türkiye deyince aklımıza ne geliyor? Tabii ki Akdeniz. Zeytinyağı, o mis gibi taze sebzeler, sağlıklı bir yaşam tarzı. Ama durun bir dakika. Madalyonun bir de öteki yüzü var. Ve bu yüz, soframızda gizlenen pek de farkında olmadığımız büyük bir sağlık riskini barındırıyor. İşte bu tam bir paradoks, değil mi? Yani bir yanda dünyanın en sağlıklı beslenme modellerinden birine ev sahipliği yapan topraklardayız, diğer yandaysa tuz tüketimiyle ilgili inanılmaz, şaşırtıcı gerçekler var. Bakın, bu iki resim aslında Türk mutfağının ve bizim beslenme alışkanlıklarımızın iki farklı hikayesini anlatıyor. Peki bu hikayelerden hangisi sağlığımızı daha çok etkiliyor? Gelin hep birlikte verilere bir göz atalım.
Ve işte o şok edici rakam geliyor. Saltürk çalışmasına göre Türkiye'de bir kişi günde ortalama tam 18 gram tuz tüketiyor. Evet, yanlış duymadınız, 18 gram. Bu rakam birazdan göreceksiniz tavsiye edilenin yani yakınından bile geçmiyor.
Hadi şimdi bu konuya biraz daha derinlemesine bakalım. Bakın, bu grafik durumu ne kadar net bir şekilde ortaya koyuyor. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki, sağlıklı bir yaşam için günde en fazla 5 gram tuz tüketin. Ama biz Türkiye'de ortalama olarak bunun 3 katından bile fazlasını tüketiyoruz. İşte aradaki bu devasa fark sağlığımız için çalan ciddi bir alarm zili demek.
Peki tamam, bu kadar fazla tuz tüketiyoruz da bu tuz vücudumuza ne yapıyor? İşte tam bu noktada o gizli düşmanımızı biraz daha yakından tanımamız gerekiyor.
Aşırı tuz tüketiminin direkt olarak bağlantılı olduğu en büyük sağlık riski hipertansiyon. Yani hepimizin bildiği adıyla yüksek tansiyon. Düşünsenize, damarlarımızdaki bu sürekli yüksek basınç kalbimizi ve diğer hayati organlarımızı yoruyor ve sonunda kalp krizi, inme gibi ölümcül sonuçlara yol açabiliyor.
Eminim birçoğumuz şimdi ama ben yemeğime o kadar da tuz eklemiyorum ki diye düşünüyor. Haklısınız da, çünkü asıl sorun sofradaki o tuzlukta değil.
Asıl şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Tuzun nerelerde saklandığı. Yani o her gün yediğimiz peynirde, salamda, hatta o vazgeçilmez ekmeğimizdeki oranlar gerçekten akıl almaz. Düşünsenize, Türkiye'de günde ortalama neredeyse yarım kilo ekmek yiyoruz. Sadece ekmekten gelen tuzu bir hayal edin.
Demek ki neymiş? Asıl tehlike bizim farkında bile olmadan aldığımız tuzdaymış. Marketten aldığımız o paketli ürünler, peynirler, zeytinler, salçalar, tuzun büyük bir kısmı işte bunlarla soframıza gizlice sızıyor. Bu da tabii bilinçli olmadan bu sorunla başa çıkmayı çok zorlaştırıyor.
Neyse ki iyi haber şu. Bu sorunun hem çok lezzetli hem de bilimsel olarak kanıtlanmış bir çözümü var. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu çözüm aslında kendi coğrafyamızda, yani köklerimizde saklı.
Akdeniz diyeti deyince aklınıza karmaşık kurallar, yasaklar gelmesin. Aslında olay çok basit. 4 tane akılda kalıcı temel direk üzerine kurulu bir yaşam biçimi bu.
İlk direğimiz sağlıklı yağlar. Buradaki amaç yağları hayatımızdan tamamen çıkarmak değil, tam tersi, doğru türde yağları tüketmek. Zeytinyağı, ceviz, badem gibi kuru yemişler, bunlar doymamış yağ asitleri açısından o kadar zengin ki kalbimizin en iyi dostları diyebiliriz. Geldik ikinci direğimize, taze sebze ve meyveler. Domatesler, ıspanaklar, portakallar, o rengarenk seçenekler var ya, işte onlar vücudumuzu hastalıklara karşı koruyan vitamin, mineral ve antioksidanlarla dolu birer hazine. Üçüncü direğimizde tam tahıllar. Kara buğday, esmer pirinç gibi lif oranı yüksek besinler kan şekerimizi dengeleyerek bize hem uzun süreli bir tokluk hissi veriyor hem de gün boyu enerjik kalmamızı sağlıyor.
Ve son olarak dördüncü direk, yağsız protein kaynakları. Burada özellikle omega 3 zengini balık ve deniz ürünleri başrolde. Kalp sağlığı için biraz riskli olabilen kırmızı et tüketimini ise sınırlandırmamız tavsiye ediliyor.
Şimdi gelin problemi, yani o yüksek tuzlu beslenmeyi ve çözümü, yani Akdeniz diyetini alalım ve doğrudan kalbimiz üzerindeki etkileriyle şöyle bir karşılaştıralım. İşte bu iki beslenme yaklaşımının kalp damar sistemimiz üzerindeki etkisi bu kadar farklı. Bir tarafta yüksek tuzlu diyetler hipertansiyonu tetikleyip damarlarımıza hasar veriyor, diğer tarafta ise Akdeniz diyeti kötü kolesterol olarak bilinen LDL'i düşürüp iyi kolesterol dediğimiz HDL'yi yükseltiyor.
Bu söylediklerimiz sadece bir iddia değil. Hayır, yapılan sayısız bilimsel çalışma var ve hepsi de aynı şeyi kanıtlıyor. Akdeniz tipi beslenme, kalp damar hastalıkları riskini klinik olarak anlamlı bir şekilde, yani gözle görülür bir şekilde azaltıyor.
Tamam, neden sorusunun cevabını artık biliyoruz. Şimdi sıra en önemli soruda. Nasıl? Gelin şimdi tabağımızın kontrolünü tekrar elimize almak için neler yapabileceğimize bir bakalım.
Ah, işte geldik o çok yaygın ve bir o kadar da tehlikeli yanılgıya. Sofra tuzu zararlı ama kaya tuzu doğal, o yüzden faydalı düşüncesi var ya, maalesef bunun bilimsel hiçbir dayanağı yok.
Bakın, konunun uzmanı Profesör Doktor Mehmet Birhan Yılmaz durumu o kadar güzel özetliyor ki tuzu tuz yapan içindeki sodyumdur. Bu kadar net. İster kaya tuzu olsun, ister Himalaya tuzu, ister deniz tuzu, adı ne olursa olsun içinde sodyum varsa ve siz bunu aşırı tüketiyorsanız vücudunuz için zararlı. Yani olay tuzun pembe ya da beyaz olması değil, içindeki sodyum miktarı. Bu kadar basit.
İyi haber ne biliyor musunuz? Değişime başlamak için dev adımlar atmanıza hiç gerek yok. Bakın, bugün bu üç basit ve yönetilebilir adımla sağlığınız için gerçekten büyük bir fark yaratmaya başlayabilirsiniz. Şunu unutmayın, bu bir ya hep ya hiç savaşı değil. Yapacağınız her küçücük olumlu değişiklik zamanla birikerek sağlığınız üzerinde devasa bir etki yaratacak. Bu yolculukta kendinize karşı nazik olun ve attığınız her adımı kutlayın.
Peki, bu bölümü bitirirken sizi şöyle bir soruyla baş başa bırakayım. Hemen şimdi, bu akşam, tabağınızda değiştirebileceğiniz o tek bir şey ne olabilir? Vereceğiniz cevap belki de o çok istediğiniz daha sağlıklı bir geleceğin ilk adımı olacak. Bir düşünün derim.